Çok soğuk, donuyorum. Soğuktan donmazsak eğer kurda kuşa yem olacağız burada. <laughs> Korkuyorum. Kurda kuşa yem olursak senin yüzünden oluruz kertenkele çocuk. İkimizin de seni taşıyacak enerjisi kalmadı. Ama senin için burada bekliyoruz. İstesek biz eve gidebiliriz. Ama eve gidersek sana olacakları düşündüğümüz için gitmiyoruz. Yani seni korumak için. Tamam kedi çocuk, bakın şöyle yapalım o zaman. Siz eve gidin, yiyecek bir şeyler yiyin. Sonra bana da bir şeyler getirin. Güç kuvvet kazanın, sonra beni almaya gelin, olur mu? Ben de burada güvenli bir yere saklanırım. Ya köpek falan gelirse kertenkele çocuk, ne yapacaksın o zaman? Etrafta bizden başka hiçbir insan yok. Kimse sana yardım da edemez. Seni burada olacakları düşünmek bile istemiyorum. Burası tehlikeli ve ıssız bir yer. Aa, buldum. Saklanacağım yeri buldum kedi çocuk. Bakın. Süper yapışkan kertenkele. Tamam. Buraya kurtlar, köpekler çıkamazlar. Buraya çivi de koymuşlar. Çivilere tutunarak güvenli bir şekilde burada bekleyebilirim. Ayrıca manzara da muhteşem. Hadi kedi çocuk, baykuş kız çabuk gidin. Bana bir şeyler getirin. Ne diyorsun baykuş kız? Bence olur kedi çocuk, gidebiliriz. Hadi gidelim o zaman. Süper kedi hızı, süper baykuş kanatları. Ben yine de ne olur ne olmaz burada bekleyeyim. Belki kötü insanlar da gelebilir. Kertenkele çocuğa saldırırlar. Kendime yüksekçe bir yer bulup oranın tepesine çıkıp kertenkele çocuğu izleyeceğim. Burası uygun gibi. Tamam. Burada kertenkele çocuğu izleyeceğim. Buradan her şey, her yer gözüküyor. Kertenkele çocuk işte orada. Bugün işler vasat. Etrafta bir kişi bile yok. Hava soğuk olduğu için kimse gelmemiş herhalde. Ama bir kişi bulsam bile onu çok iyi değerlendireceğim. Kimse yok mu? Hey! Aa, Romeo değil mi o? Ne yapıyor burada? Kurda kuşa yem olacak, onu uyarmalıyım. Hey Romeo, buraya gel. Buraya doğru gel, yukarıdayım. Ha, bu ses de ne? Nereden geliyor bu ses? Çok tanıdık bir ses. Nereden geliyor sesin? Hey, seni göremiyorum. Seni duyuyorum ama göremiyorum. Yukarı bak Romeo, yukarıdayım. Ha? Hey kertenkele çocuk, bu sen misin? Evet Romeo, benim. Ne yapıyorsun aşağıda? Çok tehlikeli burası. Hemen yukarı çık. Yukarı nasıl çıkacağım ben? Hem benim için tehlikeli değil ki. Benim kendime ait köpeğe dönüştürme dönüşüm tabancam bile var. Kimse bana bir şey yapamaz. Benim için endişelenme. Sen aşağı gel. Karnın acıkmıştır. Sana sıcak çay, kahve, sıcak çikolata ne istiyorsan vereyim. Burada benim mekanım var. Ne? Hemen geliyorum o zaman. Oh, ayağım sıkıştı. Ay, süper yapışkan kertenkele. Ah. Ay. Burada kafe açtığını bilseydik daha erken gelirdik Romeo. Kedi çocuk ve baykuş kız da buradaydı. Bize yiyecek bir şeyler bulmak için gittiler. Ha, öyle mi? Bunu duyduğuma sevindim. O zaman onları da çağırırız sonra. Hadi bin sen, sen yorulmuşsundur, üşümüşsündür. Seni götüreyim ben.
İşte geldik. Şimdi buradaki vitaminli şeker haplarımdan bir tane ye bakalım. Seni kendine getirir. Direkt yemek yersen eğer hazımsızlıktan mide ağrısı geçirirsin. Gerçekten mi? Ben uzun süredir aç değilim ki, sadece bugün bir şeyler yemedim. Sen beni dinle, ye ye hadi. Ondan sonra sana sıcak çikolata ne istersen getireceğim zaten. Bakayım. Hmm, bunlar da güzel gözüküyor. Of, çok kötü kokuyor Romeo. Ye hadi ye. Yemek istemiyorum. <coughs> Bunun içine ne koydun sen Romeo? <laughs> Uyku iksirlerim işe yaradı. Şimdi burada bir bebek gibi uyuyacaksın ve kimse de şüphelenmeyecek. Çünkü bir bebek gibi uyuyacaksın bebek arabasında. Şimdi kedi çocuk ve baykuş kızın gelmesini bekleyelim. Ama kertenkele çocuğu asla görmemeliler, yoksa tuzak olduğunu anlarlar. Seni uzak bir yere götürelim şimdi. Gel bakalım. Of, ne kadar muhteşem bir manzara bu böyle. İnsanın uykusunu getiriyor resmen. Burada uyuyup kalacağım. Ama kertenkele çocuğu korumakla görevliyim. Kertenkele çocuğu bir kere kontrol edeyim. Eğer iyiyse ben de birazcık kestireyim burada. Kertenkele çocuk. İyi misin? Kertenkele çocuk. Olamaz, nereye kayboldun? Burada beklemeni söylemiştik sana. Of. Başımıza iş açtı şimdi. Seni nerede bulacağım kocaman arazide? Her yerde olabilir şu an, her yerde. Uçurumdan aşağı yuvarlanmış bile olabilir. Kertenkele çocuğa orada beklemesini söylediysek bizim sözümüzü dinlerdi. Bu işte bir iş var. Birazcık etrafa bakayım, çözeriz. Evet, onu uzakta aramamalıydık. Bunu düşünmüştüm. Birisi ona inmesini söylemiş olmalı. Tam düşündüğüm gibi Romeo. Hey, ne yapıyorsun burada? Şşş, baykuş kız sessiz ol. Kertenkele çocuk yeni uyudu. Ne? Nasıl yani? Bebek arabasında uyumayı kendisi mi kabul etti? <laughs> Kertenkele çocuk, bebek gibi gözüküyorsun. O bebek arabası ne kadar rahat bilsen sen de uyumak isterdin. Gerçekten rahat mı Romeo? Evet, gerçekten çok rahat. Eğer şu arkanda gördüğün renkli şekerlerden bir tane yersen sana da bir bebek arabası getirtebilirim. Bunlardan mı? Evet. Of, çok kötü bir koku geliyor. Ye hadi ye ye.
Ay Romeo ne yaptın? Aa. <laughs> Uyku haplı şekerlerimden baykuş kıza da getirdik. Geriye bir tek kedi çocuk kaldı. Baykuş kızı şimdi dikkat çekmeyecek bir şekilde bebek sandalyesine yerleştirmeliyiz. Gel bakalım. Tamam, işte oldu. Kardeş kardeş durun burada böyle. Şimdi kedi çocuğun gelmesini bekleyeceğiz. Ama bu biraz uzun sürebilir galiba. Ben kayboldum ya. Neredeydi bunlar? Bir tane kamelyada olduğumuzu hatırlıyorum ama hangi kamelyaydı? Burada olmadıklarına göre şu karşıdaki kamelyada olabilirler. Of, iki saat oraya kim yürüyecek? Çok yorgunum zaten. Uykum da geldi. Ta eve gidip geldim. Ay, şu toprakta birazcık dinleneyim. Yumuşacık, sıcacık toprak, güneş vuruyor bir de. Uykumu getirdi bayağı. Sonra aramaya başlarım bizimkileri. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.